Emekli Mehmet Bey her gün bir ekmek bir gazete almış. Oysa emekli Hüseyin Bey her gün iki ekmek bir gazete almış. Bakalım bu durumda hesaplayacak olursak acaba emekli Mahmut Bey 3 ayda kaç ekmek kaç gazete almış olur? Evet. İnsanın aritmetiği iyi olmazsa bakkallık yapmaması lazım. Çok zor oluyor canım. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Gadasını aldın muhteremi?
Kampanya yapıyor Muhteşem abi.
Kampanya mı? Ne kampanyası yapıyorsun lan?
Bir köpek maması alana bir kedi maması bedava Muhteşem abi. Nasıl kampanya ama?
Ulan Allah'ın salağı! Sen hiç evinde köpek besleyen birinin yanında kedisinin olduğunu gördün mü? Dangalak!
Puh, bunlar kavga eder şimdi değil mi Muhteşem abi?
Çöz, çabuk çöz onları! Yoksa bir köpek maması alana yanında seni ısıttırma kampanyası yaparım Allah'ıma!
Tamam çözüyorum Muhteşem abi, bitiriyorum kampanyayı.
Kolay gelsin Muhteşem Efendi.
Oo, hoş geldiniz Firuze Hanım. Siz de hoş geldiniz anneciğim.
Bize acilen temizlik malzemesi lazım.
Derhal en iyisinden. Muhterem.
Tabii ki en iyisinden. Damat temizliği yapacağız. En kalitelisi olsun çocuğum.
Damat mı? Damat ha? Kim bu şanslı damat?
Abim evleniyor. Yani inşallah.
Şşş! Çocuğum getirsene.